Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bernard Beauty, 5 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve özellikle son iki yarışında elde ettiği ikincilikler, onun bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Prophetic.
2 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta öne çıkmasını sağlayabilir. Hızlı bir çıkış yapması durumunda liderliği alabilir.
Skylar S. Starship.
4 numara, bu at, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık ile dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği ikincilikler, onun formunun yüksek olduğunu gösteriyor.
Love That Bird.
1 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın genç yaşı, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir. Önceki yarışlardaki performansı, potansiyelini ortaya koyuyor.
Probably Flattery.
5 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu yarışta da öne çıkmasını sağlayabilir.
Rockstar Rebel.
1 numara, Jockey'nin deneyimi ve önceki derecelerindeki potansiyeli, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Last Drink.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle ilk sıralarda yer alması, bu yarışta da şansını artırıyor.
Support the Cat.
2 numara, istikrarlı bir performansa sahip ve jokeyinin tecrübesi ile birlikte bu yarışta öne çıkabilir.
Signifying Nothing.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği 2 ve 3 sıralar, formunun yükseldiğini gösteriyor.
Slow Ready.
8 numara, önceki yarışlarında 3 ve 5 sıralarda yer alması, bu mesafede yeterli bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Kitty of War.
10 numara, son yarışlarında istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti. Bu da onu bu yarışta güçlü bir aday haline getiriyor.
Sadie War Lady.
4 numara, geçmişteki dereceleri, bu yarışta potansiyel bir sürpriz yapabileceğini gösteriyor. Özellikle de jokeyinin tecrübesiyle. Fazaro, 6 numara, Fazaro. Önceki yarışlarda gösterdiği tutarlılık ve yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor. Son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Solo Flight.
10 numara, Solo FLIGHT. Son yarışlarında elde ettiği iyi derecelerle formunu koruyor. Jokey'inin deneyimi, yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Fast Amendment.
2 numara, Fast Amendment. Son yarışlarında gösterdiği performansla öne çıkıyor. Hızlı çıkış yapabilme yeteneği, bu mesafede ona avantaj sağlayabilir.
Deputy Tremont.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu atın potansiyelini artırıyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği dereceler, onun formda olduğunu gösteriyor.
King S. Spirit.
5 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın önceki yarışlardaki performansı, bu yarışta öne çıkmasını sağlayabilir. Özellikle son yarışındaki 2 sırada bitirmesi dikkat çekici. Freedsdale, 4 numara, FREEDSDALE. Son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve özellikle son yarışında birincilik elde etmesi, formunun zirveye ulaştığını gösteriyor.
Cast a Coin.
5 numara, Cast ACOIN. Son zamanlarda istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti ve bu yarışta mesafe avantajı ile öne çıkabilir.
English Storm.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği birincilik ve ikincilikle formunu kanıtladı.
Jake's Orchard.
3 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer alması, bu yarışta da şansını artırıyor.
We call 'em fun coupons.
7 numara, hızlı çıkış yapabilme yeteneği ile öne çıkıyor. Bu da onu yarışın başında tutarak avantaj sağlayabilir.